Arkadaşlar, bugünkü konumuz Renault Latitude bir beş D C I Euro beş motor. Bu aracımız yolda giderken sibop kesmişti ve motorun içindeki bilimum parçalara zarar vermişti. Şimdi zarar verdiği parçaları gösterip sonra motorumuzu toplamaya başlayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. <clears throat> Bunlar Rover'ın parçaları. Rover krank yatak sarıyor. Bir tane piston kolunu bozuyor. Bizim sorunumuz şu anda eksentrik milini bozmuş Renault Latitude sibop arkadaşlar kesmiş, pistonun tepesine yapışmıştı. Bir tane piston kolunu yamultmuştu. Piston biraz aşağıda duruyordu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Sibop burada. Bunu hatıra olarak müzeye versek mi acaba? Tabi bu beyanda silindir kapağı tamir olmayacak bir şekilde ezilmişti. Aracımızın silindir kapağını komple yeni, siboplar yeni, pistonlar, gömlekler hepsi yeni. Bu bir beş T C motorlarda takım conta içinde çok fazla bir şey yok arkadaşlar. Ön arka keçe var. Karter contası var. Zaten karter contasını orijinal aldım. Şöyle armasını size göstereyim. Keçeleri S K T kullanıyorum. Orijinal ayarında keçe, daha bugüne kadar kolay kolay kaçırdığını görmedim. Silindir kapağımız orijinal. Euro beş motorlarda kırmızı silikonlu silindir kapak contası çıkıyor. Euro dörtlerde, e, gri şeklinde çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere malzemelerin hepsi yıkandı, hazırlandı. Sadece toplamayı bekliyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Krank keçesi çok önemli arkadaşlar. Montajında en ufak bir hata, en ufak bir yan durması bile yağ kaçırtırabilir.
Abi biraz daha gidiyor beraber.
Arkadaşlar bal ile contamızı iyice yapıştırdık. Bunu artık kaldıramazsınız. Bu yüzeyine hiç yapıştırıcı sürmeyeceğim. Öyle langırt diye oturtacağım krangımızı. Yağ pompasının ön kapağı, ön krank keçesinin olduğu bölüm. Onu da bal ile yaptık arkadaşlar. Keçemizi de çaktım. Şimdi birazdan onu takacağım. Sonra sıra kartere geliyor. Yağ pompasının dişisinde kama yok arkadaşlar. Ta ki krank kasnağını taktığımızda bu kilitleniyor. Böyle dönüyor marşa bastıkça. Sonra buradan yağı karterden yukarıya basıyor arkadaşlar. Burada en önemli şurada fıskiyeler var arkadaşlar. Şu aralarda yağ fıskiyeleri var. Göstereyim şöyle. Şu aralarda o fıskiyeler tıkanırsa pistonlar yağsız kalır. Çünkü pistonların üzerine yağ fışkırtıyor fıskiyeler. Ee, o zaman motor e, piston sarma olasılığı yüksek olur. Genellikle motor yemeleri bu fıskiyelerin tıkanmasından buralara çok silikon, sıvı conta sürüyorlar. Ee, balıyı sürmüyorlar. Ee, bazı yerlere sıvı conta sürülmez arkadaşlar. Özellikle ara contası olan araçlarda sıvı conta sürülmez. Ben buna hiç yapıştırıcı sürmeyeceğim mesela. Bu şekilde takacağım arkadaşlar. Ve bir gram yağ kaçırmayacak. Hem de yağ pompasının süzgecini tıkamayacak arkadaşlar. Çekip
Ya bu kentsel dönüşüm
Ama seni görmüyor.
silindir kapağımızı senteye aldık.
Benim bakayım.
Devir daim arka borusunun o-ring kısmı. Şuraya giren kısmı devamlı çürüyor bunlarda arkadaşlar. Antifriz kullanmadığı için her motorda ben bunların yenisini takıyorum arkadaşlar. Bu artık bir çöp. altı ilerlerde arkadaşlar, Renault grubunda altı ileri manuel viteslerde oynar göbek volant çıkıyor arkadaşlar. İçinde cıvataları, gördüğünüz gibi baskının cıvataları, volandın cıvataları yeni. Montaj talimatı, nasıl takılacağı, nasıl sıkılacağı, kaç torkla sıkılacağı hepsi yazıyor. İçine de rutubet yapmasın diye Valeo böyle bir şey koymuş arkadaşlar. Vallahi içinde ne var bilmiyorum da kıtırt kıtırt ediyor ya. Debriyaj alt merkezi. Triger kayışı. Devir daim pompası yakın tarihte değiştiği için değişmiyoruz arkadaşlar. Trigerimiz sentede. İşaretlerimiz sentede. Eksentriği buradan kilitliyoruz zaten. Geri kalan bir şey yapmıyoruz arkadaşlar.
Küçüğünden tut, büyüğüne kadar hiç araba yok.
Yok mu? iki kilogram doksan doksana silindir kapağımızı sıktık. Çok hafif. Şuralara birleşme bölgelerine sıvı conta sürdük. Yeni lastik contamızı taktık. Kesinlikle ve kesinlikle başka yere sıvı conta sürmüyoruz arkadaşlar. Sürersek affedersiniz motorun cılkı çıkıyor. Evet. Kapağımızı taktık. Arabanın turbosunda en ufak bir boşluk yok arkadaşlar. Turbosunu aracın ellemedik.
Gram boşluk yok çünkü. Ama manifold temizliğini her şeyi yaptık. Herhangi bir sıkıntı doğmasın diye. Isıtma bujilerin dördü de patlamış. Bir tanesinin ucunda piston kırdığı için ezmiş arkadaşlar. Yenilerini taktık. Fren vakumu eksentriğe bağlı yeni nesil araçlarda. Bunun da sebebi arkadaşlar, eskiden burada şarj kayışına bağlıydı. Kayış koptuğu zaman fren taş gibi oluyordu. Arabalar kaza yapıyordu. Şimdi araba istop ederse fren sertleşiyor. Çalışırsa fren yumuşuyor arkadaşlar. Böyle bir durum var ülkemin araçlarında.
Evet usta.
Birçok arabanın turbo geri dönüş borusu çok zor yerdedir ama bunun kolay yerde.
Evet. Balatalar hangi buranın? Bunlar mı? Bir tanesi burada. Evet. Bu da şey arada gidiyor usta. O kısası nerede ama? Buranın da şey olabilir misin? Neydi olabilir? Bunlar şey değil mi?
Yağ seviye müşürü, yağ müşürü. Ne kaldı Hamido? Arkadaşlar, egzoz ısı müşürünün şu hortumu bazen patlıyor. Motorun arka kısmında. Eğer bunu dandik görseydim değiştirecektim ama güzel. Bunun için bazen araç sahiplerinden çok yüksek paralar alınıyor. Halbuki bu hortum yüz lira civarında arkadaşlar. Isı müşürünün. Termostatımız çok kötü değildi. Yeni eskisine taktık. Aracın motoru bitti aslında. Öyle değil mi Hamido?
Öyle olsun.
Şuna çok bir zaman ayırmadım ben ya, değil mi?
Evet usta.
Yani doğru dürüst videosunu da çekemedik ama olsun.
Arkadaşlar bir beş D C motorlarda ortalama yirmi beş ila otuz beş bin T L arasında para gidiyor. Ama bu arabanın silindir kapağı falan da değişti arkadaşlar. Ortalama bu araba rahatlıkla kırk, kırk bir, kırk iki civarında para tutacak. Çünkü enjektör memesinin biri de patlamış. Patlamasının sebebi sibop kırıp şey, e, sibop kırılınca enjektör memesinin ucunu kırmış. Bir tane tekli takacağım dedi pompacı, diğerlerini de kontrol edeceğim dedi. Yani ne diyeyim size işte. Şöyle bir uzaktan göstereyim gene de. Renault Latitude'e bunları takacağız arkadaşlar. Ara sıra böyle midemiz kırılıyor, şekerimiz düşüyor. Orada bisküvileri dizmiş bizimkiler. Gelen alı, giden alı. Ama kimse yemiyor. Hamido yiyin la onları.
Tamam.
Yiyin onları, yiyin. Az arabayı indir, boyunuz yetsin, yiyin ya. Kurban ol. Aha güldü. Vallahi güldü. Hamido güldü arkadaşlar. Haberiniz olsun ha. Son finali de seni gülerken yakaladık ya. Allah'ım çok şükür ya Rabbi. Hamido güldü ya Rabbi ya.